İlk düdük çaldı. Mücadeleye Sakaryaspor başladı. Salih Dursun, Emrecan içeriye, Muleka çekti. Muleka, Salih'in yaptığı hareket faul. Serbest vuruşu kullanacağız. Evet geldi. Muçi. Muçi vurdu. Şumski. Ege. Salih Uçan. Ara pası denemesi. Can orada ancak offside bayrağı havada. Yardımcının da uyarısıyla offside'ı belirledi Fevzi Erdem Akbaş. Salih baskı geldi Mustafa. Şimdi kaleciyle karşı karşıya. Mustafa vurdu Şumski. Mustafa Eren Hekimoğlu, top yine onda. Atak devam edecek mi? Ryan Abit orada. Mustafa topu kapma mücadelesinde son müdahalenin Sakaryaspor savunmasından olduğunu söyledi hakem. Salih orta ön direğe doğru geldi. Son müdahale savunmadan bir korner daha. Del. Sol kanada attı. Jonathan Delvaye'ye doğru. Delvaye kontrol Onur karşısında. Delvaye yerden içeri doğru bir şut, kaleci Mert. Hasan Uç, Necip Uysal tüm hatlarımızda rakip yarı alandayız. Demir Ege. Derinlemesine bir pas. Şimdi Mustafa karşı karşıya. Mustafa vurdu. Savunma araya girdi. Onur sağ kanada uzun gönderdi. Can Keleş. Şimdi kontrol. Can sıyrıldı rakibinden. Can. Can içeriye doğru bir pas. Şumski. Kahraman Demirtaş, baskımız var. Yerden oynadı ortaya doğru. Tayyip müdahaleyi yaptı. Kaleyi de gördü. Tayyip vurdu. Top dışarıya çıktı. Araya girdi. Can topla hareket halinde. Can ceza sahasına girdi. Can vurdu. Top dışarıya çıktı. Müdahale. Top Emre'nin önünde kaldı. Emre sol kanada attı. Jonathan Delvaye Onur karşısında. Delvaye. Delvaye çekti. Baktı. Delvaye vurdu. Son müdahale Onur'dan. Korner. Pasını verdi. Max Gradel. Gradel sağ kanada attı. Orta içeriye yerden ters bir vuruş Demir Ege'den. Top ağlara gitti. Sakaryaspor 1-0 önde. Salih'le oynadı, araya girdi Muleka. Ceza sahasında Muleka döndü. Muleka vurdu. Top ağlarda gol! Jackson Muleka, beraberliği sağlıyoruz 1-1. Sakaryaspor kullanacak serbest vuruşu. Ryan Abit orada bıraktı. Şimdi top ona geldi. Muleka araya girdi. Ernest Muçi. Muçi'den Muleka'ya doğru araya girdi Kahraman. İlk yarının son düdüğü çaldı Fevzi Erdem Akbaş tarafından. İlk yarının skoru Beşiktaş 1, Sakaryaspor 1. İkinci yarıda tekrar birlikte olacağız. Hakem son kontrollerini yapıyor Fevzi Erdem Akbaş.
İkinci yarının ilk düdüğü çaldı. Beşiktaş mücadeleye başladı. Salih savunma arkasına gönderdi. Muleka'ya doğru. Muleka kontrol. Muleka sağ tarafa pasını verdi. Can. Can çekti. Can vurdu. Top dışarıya gitti. Out. Sola attı Engincan. Delvaye'nin önüne. Delvaye orta içeriye. Emre Demir. Top dışarıya çıktı. Göktuğ Tayyip'e doğru çevirmeye çalıştık. Delvaye araya girdi. Tehlike var. Bir şut. Kaleci Göktuğ. Poyraz gelen. Muçi çizgide. Demir Ege ona yakın. Mustafa Erhan Hekimoğlu'na doğru oynadı. Salih Uçan ters tarafa gönderdi. Salih Can koştu. Kafayla müdahale. Can araya girebilir mi? Şumski yerde kaldı. Hakem düdüğünü çaldı. Top ağlara gitti ama düdüğünü çaldı. Fevzi Erdem Akbaş Şumski'ye yapılan harekete faul dedi. Onur Bulut, Salih Uçan, Muleka, Salih ceza sahasına doğru bir pas. Muleka baktı. Muleka sağ kanatta Can. Can içeriye çıkardı. Son müdahale Sakaryaspor oyuncudan. Korner. Sakaryaspor Ryan Abit savunma arkasına Zagre'ye doğru Göktuğ çıktı. Göktuğ Baytekin zamanında müdahale. Demir Ege uzun gönderdi. Can koştu. Can vurdu Şumski. Korner. Orta geldi içeriye doğru. Bir kafa, top ağlarda gol. Mustafa Erhan Hekimoğlu. 2-1 öne geçiyor Beşiktaş. Mustafa Erhan Hekimoğlu'nun golüyle. Delvaye orta içeriye doğru. Zagre indirdi. Miraç vurdu. Kaleci Göktuğ. Sıyrıldı iki rakibinden. Demir Ege verdi pasını. Poyraz sol kanatta. Poyraz orta içeriye doğru. Muleka! Top dışarıya gitti. Yerde kaldı Muleka. Kalkamadı. Hakem de sağlık görevlilerini sahaya çağırdı. Tayyip döndü. Göktuğ Baytekin. Necip Uysal yükseklik kazandırdı Demir Ege. O indirdi. Yerde de kaldı. Hakem de karşılaşmanın son düdüğünü çaldı. Beşiktaş hazırlık karşılaşmasında Sakaryaspor'u 2-1 mağlup ediyor. Gollerimiz Muleka ve Mustafa Erhan Hekimoğlu'ndan geldi. Ben Mert Gözoğlu bu maçın anlatımında sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Herkese mutlu bir akşam diyorum efendim. Hoşça kalın.